Ha, bak woman man. Aç woman'ı. Tamam. Bu diğeri kadar taşaklı mı acaba? Taşaklı taşaklı. Ya ben bunu izledim. Aynı şeyi farklı rengi var. <laughs> Hiç taşaklı gelmedi bana da. Sen izle babacım ya. Ya diğeri de taşaklı değil ki. Bunların ben söylüyorum ya. ilk onu seçip gerisini rastgele atıyorlar. Başka şey olamaz. 2015. 2016. Iki, aynı kadın mı lan bu hep? Bak git gide değişiyor bak. Direkt Asya. İki yıl ne oldu? <laughs> i̇ki yıl atlamışlar. İşte i̇ki yıl kadın çıkma. <laughs> Aşkım benim ya. Ya seni yerim ben ya. Yüze koymuşlar saygıdan. Saygıdan. Çünkü kadın artık 97 yaşına geldiği <laughs> için. Manyak bir şey bu ya. <laughs> bak bunları hep saygıdan ha. He. <laughs> bunlar evet. Bu ne abi? Bu mesela? kim abi? <laughs> bu Sıla'nın ile şey karışımı gibi. İrem Derici, Derici Sıla karışımı Hindu versiyonu. What You have to do it like this. You have to do it. Bak bu güzel kadın mesela. Belli olmuyor buradan. Bak mesela gördün mü ne kadar evet. farklı diğerlerinden. Bu, bu saç da herkese yakışmaz. herkese yakış... Çük gibi duruyor bazı kızlarda bu tas kasket gibi. Peruk. <laughs> Tamam demek ki bu tarz ülkelerdeki limit bu abi. <gülüyor> <gülüyor> Bak <gülüyor> bu ben Bu yok. Ay, gemisi. O, <gülüyor> <gibi>. <gülüyor> o yüzden hani çok güzel sanıyorlar. <laughs> donate arkadaşlar donate okumayım şimdi. Dur bir donate donate. Okuyacağım dur. Kızlara bakıyoruz ya. Bak bu kadın da yaşlanmasa evet. en doğal güzel. Güzel kadındır. Yani mesela normal Shakira'nın farklı versiyonu. 10 üzerinden puan verelim. Abi anlaşılmıyor ki makyajdan ne olduğu. 3. <laughs> Hoş kadın aslında bak. Ay az. <laughs> Anladın mı bak? Lim ya bak? limit, olayını. Abi. Değil yani bak şu kızı Maltepe'ye koy. <laughs> Kezban olur ya. Hayır bu arada. Ya. Cidden yani Monika Bellucci'den son sikti lan. <laughs> daha dur, daha dur hiçbir şey gelmedi daha. Yani sever, Severiz. Yok, Catherine Bernardo. Bak geliyor bütün Rise bütün Çin Selçuklu halk. Yürü belçi sen bu be. be. 83'e de koymaz. Ya şu güzel kadınlar tabii hepsi yani şey sen çık aradan bu, bu, bu erkeklere bu. koysun. <gülüyor> <gülüyor> Karışmış bu. Bak bu kadını buraya hangi el koyduysa Allah da belasını versin. Bak senin belki kalemin değil ama Kız güzel kızlar ne? Aya güzel abi. Sen elit izledin mi? İzlemedim. Ben de izlemedim de. <gülüyor> <gülüyor> bir sahnesi varmış onu izledim. Çekici. Çekici yani. Ya bak bu şu pozdan çıkar bunu. <laughs> tabii tabii Allah e sıçış pozu bu ya. <laughs> Aynen şu pozdan çıkar. Vur tazi yüzüne. Topla saçını arkadan bunu listeye bile koymaz. Ya bu arada tipiyle dalga geçtiğim için söylemiyorum. Yani abi madem tap yüzü konuşuyoruz delikanlı gibi konuşalım. Yoksa kız zaten güzel yani. Kadınlar çiçektir. Çok bu kadını. Kadın da değil kız bu arada da. <laughs> Bak abi, yani bence Demet Özdemir abartıldığı kadar güzel bir kadın falan değil yani. Çok, Çok abartılıyor çünkü. Orta, bence de ortalama bir güzelliği var. Yani, yani şimdi Maltepe bize yani. düşmez şimdi görür duyar ayıp olması güzel kız tabii de. Herkes kendi görüşü. Kendi, bir evet. Bence yani. çirkinim kimine göre. Kimine göre dediğim üç kişi. Tamamıyla cinsellik tatmini. Bu ne abi? <gülüyor> <gülüyor> Zümrüt bozulan bu. Zümrüt editi lan bu bildiğin. Çok güzel bence, Şey diyorum ya. Zevk meselesi arkadaşlar. Zevk meselesi. Diyorum ya yorumlarda okuyorum ben de mesela işte ya, götüme benziyor. Bunu niye beğeniyorsunuz diyor mesela bir herif. Halbı biri diyor ki ulan dünyanın en yakışıklı adamı diyor. Bu kadar basit. Kimine göre böyle, kimine böyle Şimdi Bu kadına aşık olacak, çok güzel abi kadın diyecek adam da var. Bana da demezsin götüme benziyor diye var. Ya Ya bu benim komşu mesela var. Şey neydi <laughs> adı? Sibel'di galiba. Aynı. Benim komşum NTV'de futbol yorumcusuymuş yan dairemdeki adam. Kim Tayun? Ya abi bak mesela bu yemin ediyorum. Ama bak ülkelere bak. Egypt'ın Barbie'siymiş oğlum kız. Bu Hana Montar. Barbie seçilmiş kız yani ne bekliyorsun? Bak şey yapalım mı? Çok seri çıktığı an hemen aklına gelen bir, bir de ona kadar ilk sayıyı söyle. Güzellik şey puanlaması mı? Yani puan tamam. genel puanlama. O zaman 1 ile 10 arasında gördüğümü ben zank diye söylüyorum. Zank, zank Sen diye de söyle. söyle. Heh tam tamam mı? 7. Bak bu kadının da her tarafı gözüktü bitti olay abi. Tamam. Bundan sonra 67 itibaren yapıyorum. Tamam. 5 3 <laughs> O da asyalıları severim ya. Yani. Belki sever. 7. 7 karakteristik bir evet. imajı var. 3 4 Bundan sekiz <laughs> tane gördük abi. Hepsi aynı lan bu. Abi hepsi aynı ya. <laughs> ya yeah, 8 diye veririm abi. Kızın Twilight'te o kadar yeşmişliği şey var ya. yani. Ya. Hiçbir <laughs> bir <mi gülüyor> yok ya. Hayır bir şey söyleyeceğim. Bu kızda gene böyle bir ruhsuz bir hava var ya hoşuma gidiyor. Bazı kızlar şey babam arıyor hayırdır. Alo. Efendim baba. Yo. Ya ben ne sipariş vereceğim ben yeni uyandım yayına girdim baba. Nereden verilmiş? Bana bir mi? Efendim? Evet evet benim. Benim telefonumdan sipariş geldi. Orada bir yanlışlık var çünkü benim kendi bana bimde bile o adres kayıtlı bile değil. Tamam şey ya dur. Yani ben vermedim. Dediğim gibi ben Aynen iptal et, ben vermedim abi. Versem kendi adresime veririm, oraya niye vereyim? Tamam, tamam sağlasın. Nasıl oluyor lan böyle bir şey? Eklendik mi? Benim adıma sipariş vermiş biri. Ve de babamların adresine. Vallahi bir gün birini çok pis... Çok pis sikeceğim de. Dur bakayım. Gecenin 12'sinde adamın uğraştığı şey ya. Ben de yüklü bile değil oğlum. Yemek sepeti. Ha yemek veriyor. sepetin içindeydim lan o. Efendim baba. Rezervatif mi? Vay Allah Allah. Ben onu şimdi yarın e, IP my sorgulatması veriyordur belki bir sorarım. Tövbe Kansız ya. Valla kafayı yedi millet ya. Kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş. Biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabi jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani. Yani işte söylüyorum ya ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına. İşte bulup ağzını burnunu dövüş, kıracaksın onun. Ağzına da sokacaksın o prezervatifi tifi de dedi. Gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın. Suç bu arada abi yemek sepeti üzerinden öyle evet. bir şey yapması. Direkt konumu verirler neresi. Direkt şey. veriyorlar öyle bir şey de paylaşıyorlar yani. Ne bileyim bu ben de bilmiyorum ki artık kafa yedi millet garip garip şeyler. Alsaydın bir paket parası ödenmiş miydi? <laughs> Parası ödenmiş alsaydın ki. <laughs> ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak. <laughs> ay, ay. Tamam işte o benim adım lan senin adresini hani garip vallahi bilmiyorum. Tamam okurum yayındayım şimdi okurum. Adresimi mi yolladın birine? <laughs> ha, Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben kapıya iniyorum beyler nöbet tutacağım. <laughs> Akan nöbete koş oğlum, babam yandı işte. <gülüyor> <adresin>. <gülüyor> ben iniyorum abi. <laughs> Bu arada yani şu yaptığı şey kimse... Dünyanın en gereksiz ben şeyi ben. ya. Abi kesinlikle suç. Suç suç, şey suç abi ya. suç alabilirsin ya, suç yemek sepetini. koyayım yani. Direkt suç. suç. Tamam bunu öyle yarın ya. bak benim gördün mü kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile. Abi işte Direkt bununla... davalı abi ya hiç uğraşma başka gerçekten başka davalı bu arada. Aynen öyle. Evet, iyice... zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış. Malamın ya. Hayır yani abi bu ne bu ya? Vallahi artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gecenin 12'sinde babamın evine prezervatifle jel yolluyorsun ya. Hani yani. akıl etmiyor mu bu çocuğu? Ben bulsam ağzını burnunu korkmuyor mu oğlum bu çocuklar? Ben onu ya, anlamıyorum. Hiç şey olmuyor yani. abi. Hiç şey, şey olmuyor işte. Korkmuyor musun oğlum? Aynen. Ben korkarım mesela böyle bir şey cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi ya düşünseler. Ay gözsüzlükten abi bu işte beyni yok. Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları AFK'ydı herhalde amına koyayım. Yani bu nasıl bir zihniyet? Ya evet. En azından bir terbiyen olur değil mi? A anne baba oradaki 60 yaşında belki de senin deden yaşında insanlar. Orospu çocuğu ağabey, ya yani. Yani bu işte eğitim almadığı için Ya eğitimini sikeyim. ne hiçbir şey böyle orospu çocuğu yetişiyor işte. Ya babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. Siklemez bu amperajları falan neyse ne de yani. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam babalik. Olaya şahit oldum da. Benim yatırdığım şey bu boli <laughs> kayganlaştırıcı yollaması. <laughs> ya bu buraya bu Hangi şey bu bir adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olması arkadaşlar. Oğlum bana yollamıyor babamlara yoldu herif ya. Tamam ama sana yollamış yani. Ben büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendisi ya. için. <laughs> dur, çok, olacağı çok, herhangi bir Çok uçmayalım yok da ben buna dava falan açarsam biz de göte gelmiyor. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz gerçi ya. Evime yollamış. sikerim onu. Neyse devam ediyorum kızlara. <laughs> Allah Allah. Her gün yeni bir şey yaşıyorum şu ortamda ya. 2 3 <laughs> Yani bundan 10 tane gördük. Aa. 8 6 Bak ben böyle kızları beğenirim. 8 karakterinden dolayı 3. Karakterinden mi? Kendall Jenner ar çok pis bir kadın yani. Çok ben hiç biliyorsun. dünya zengini. <laughs> ben bana. hiç takip etmediğim için. Ya Allah Allah ben de magazinci değilim de yani şekerim takip ediyoruz öyle. Adres GG olmasın adres mi kalmış amına koyayım vardı. Babama bu prezervatif gidiyor lan ne adresi. Hanani el kader hanani. Anlamıyorum burada kadının ne olduğunu ama hoş bir kadına benziyor. Altı Yürüşü veriyorum. Gülüşü güzel. Abi 11 ya. Hiç, ben hiç beğenmiyorum, beğenmiyorum bu kızı ya. Emma Nasıl Stone, yani var? Emma Stone benim için net 6'lık kız ya. Ya bu kadın var ya bak benim üstüme koca alsın ya. Gavada <laughs> bak. Ya ben, böyle bir şey yok. <laughs> Emma Stone harbi 6 puan ben daha fazla beğenmem abi, bu kızı yani. 15 ya. Ben 15 çok keyif, ben... işte zevkler bak. Görüyor evet, musun? Ben, ben ölürüm ya. Yani. Bana şu an Instagram'dan yazsa engellerim çok ama. Çok kötü ama burada Ay, abi ya. <gülüyor> ya. ya. <gülüyor> Yazıyor engelledim rahatsız etme. 5 yani hani bir ruh göremedim 5. Tam bu ruh işte. 10. <laughs> Anlamadım. Mariby ha lan ismini tanımadım lan. Dilruba çok tatlı kız. 20. <laughs> Dilruba. Dilruba'ya 6 veriyorum. Ben 3 veriyorum. Buna nasıl 6? Dilruba, Dil Murat. Amına koyayım böyle bir şey var. <gülüyor> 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 bu bu. Buna nasıl altı verirsin emme altı? Oğlum verirsin? ben seviyorum uzak doğulu kızları ya. Abi bu çok uzak ama ya. Oğlum <laughs> ne uzak? Bu. Gel şu göz makyajsın insan var ya, çok garip bir şey. Ya Bu göz makyajsı yemin ediyorum. Güzel mor, değilmiş mor mor bu arada değerler. evet. Ben dört veriyorum. Aa, Mina. Ben bu kadın benim ben de evet. Ma mazisi var. <laughs> nasıl bir mazi kardeşim? <gülüyor> <gülüyor> Abi hani var ya Harry Potter izleyip Emma Stone, şey Emma Watson çok fena diyenler. Ben de zamanında izlemiştim bir kaç yapımını. Bende çok fena mazisi var. Ölürün. Tabi sonradan çok ağır çirkinleşti yani. Bu kız şey yıldızı değil mi ya? Bak ne yıldızı bilmem. Tipik böyle Amerikalı bir tipi var ya. Tabi tabi. Sarışın, mavi gözlü, işte küçük burunlu, küçük ağızlı. Tek atımlık. Te... <laughs> küçük bir şey bir tipi var, minyon bir tipi var. Beni hiç cezbetmiyor mesela bu kızlar. Demek ki yani, senin hayatında şey kısmı çok yoğun geçmiş. <laughs> Hayır, yoğun geçtiği için değil. mesela ben bu kız çok güzel bir kız. Evet. Ama buna ben 5 verisim geliyor. Evet, çünkü bir eks bir şeyi yok. Bir evet, var. çok standart. Yani, yani hani bazen çok kusursuz böyle hani bir bir şeyi yok yani hani. Devam edelim. Bak, bak bu kıza bayılıyorum mesela. Bu da sarışın, mavi gözlü ama bir asaleti var. Tabii bir seksiliği var. Scarlett yani bu, buna puan verilmez buna da ayıp. Buna yani. puan bile vermem aynen abi. Aslan gibi kız. Neydi lan en sonki filmi? Robot gibi şey. Allah ben her filminde 5 dakika izleyip kapıyor. <laughs> Kısa süre <laughs> Tövbe ya pis pisleşmeyelim arkadaşlar. Bir sürü kız izleyicimiz var. Her Yani. Bak bak. Dört. Şimdi hayal et. Saçı siyah yap. Gözleri kahverengi yap. Tamam mı? Tam böyle Maltepe'de oturan babamdan nefret ediyorum, intihar etmek istiyorum diyen ergen Kezban değil mi abi? Bak yemin ediyorum ya. Tam ya. <laughs> Arkadaşlar sesini yorumlamıyoruz ama o ses Türkiye'mizde. Allah oha Tip, ya. Tipini yorumluyoruz. Tam ya bak dediklerim <laughs> özellikler eklensin lokasyona Babamdan kadar. Babamdan nefret ediyorum intihar et. Babamdan nefret intihar edeceğim. Aa, bak hoş kız. Yani bu kadının tek kusuru bir ara Ronaldo ile takılır. Ya hoş ver siktir sen Ronaldo'yu mı sekiz? Çok on. Bu... Olmamış <laughs> Jiso ya. Bunu da tam yapamamışlar. Aaa. Aa. Altı. Aa. <laughs> Az önce çıktı. <laughs> bir, bir iki geri gelsene Allah'ın <laughs> için bak. Buna bak, yani aynı abi bak. Aynı değil, aynı değil. Bak bu... ...bilmiyorum o mu emin değilim ama... ...Last Samurai'de oynayan bir Japon kadın vardı başrolde. Takahiko <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum da. Onda mesela kızın burnu burnu böyle hafif eğik... ...ama bir kibar duruşu var, adamı derinden etkiliyor. Ha, onlar da kimono mu ne giyiyorlar ya böyle. Ya bilmiyorum, bir asalet oluyor kimisinde böyle duruşu muruşu. Belki bu odur. Hiçbir fikrim yok. Bunun Bak, Abi Koreli bu. Duruşunda lan, şey. Tamam vardı. belki last samurayda Koreli oynatmışlardır. Ne bileyim oğlum. Bu var ya acayip şeydir. Fentezileri vardır. Tam hayır. öyle bir tipi Mesela, var. ben değil. bu kızı beğendim. Ama ben bir de çirkin seviyorum. Ya oğlum <laughs> Yemin ediyorum yani ben... çirkin sevmiyorum. Çirkin bir kadın anlamında söylemiyorum. Çirkin değil, Gollum istiyorum ben. Hayır ben gerçekten böyle aşırı kusursuz kadınları, çok güzel kadınları o beğenmem. Bir şey. Tabii canım. Ben karaktere bakıyorum. Nereden tanıyor <laughs> <laughs> Serpil bizim. bu da bizim okuldaydı. <laughs> o da şu alt komşu. Aaa Fahriye Evcen'e laf söylettirmeyiz kardeşim. Evet, aynen öyle. Fahriye Evcen'e laf söylettirmeyiz. Ya ablacım. Bu ne? Bak bu full maket abi. Bu full. Bu arada bu kızın makyajsız. Ha. Ma... Makyajlı bile şey. Ne lady bu arada. Ne temin. Ne bu kalisi gibi uzanmış. Aa. Taylor Swift. Bak bu da sağlam kadındır. Ya bu kadın. Elginç. Geldik 40 yılın tartışmasına. Adrenalin mi? Güzeldir abi de. Bir de Adrenalin e çok sempatik bir kız. Çok kadın artık. Ka Kadıya yani ne fark eder oğlum işte ya. Abi, Ama kadının, eli pamuk, pamuk. kadının eli pamuk gibiydi. Pamuk, pamuk. Kadının eli pamuk. Sen nereden biliyorsun lan elini? Ben şey, Bodrum'da havaalanında karşılaştık. Ne yaptın? Eline mi, yüzüne mi sürttün? Ne yaptın? Hello, hello dedim işte. Elini sıktım. <gülüyor> <gülüyor> elini ne? sıktım diyor. Mert, Bodrum'da elini sıkmış da. Hello, hello deyip. Bak o dönem ben sıksam yıkamam mesela elini. Bu kızın Ama bir Ama ben... harbi ne kullanıyorsa eline, pamuk gibiydi. Pamuk gibi olur tabii lan, maşallah. Derler ya, bu kız pembe sıçar diye. Vallahi <laughs> sana Patır patır sıçar <sıcağı gülüyor> ya. <gülüyor> ya dedim mi çıkartır hiç. Işte. Adil Elif'e falan evet. dinlemez. Ee, Dert. <laughs> ya. Bir abi bu ne Yandan presle bastırmış. Ha bereci çıktı. Yani kaşları karakteristik 6. <laughs> 6-7. Altı. Altı Şimdi şey toksikler var değil mi? Ulan gelse gerçek hayatta Hı -hı. ağzınız burnunuz yamulur ama ona koduklarım oradan beş veriyorsunuz. Ulan Mert'e var ya. <laughs> bir, an, bir <laughs> anda eli aşağıda ama böyle. <laughs> Bak bu iyiymiş, bu altı olur. Nasıl iyi ya? ya işte, gülüşü güzel. Oğlum gülüş erkek oğlum bu. Abi sen de şimdi yani burayı kapattın mı sen de şey oluyorsun, Lawrence oluyorsun. <laughs> tamam oğlum şimdi. Bak yine Maltepe benzetmemi yapacağım ama evet. ben çok beğeni, beğeniyorum Ariana Grande'ı çünkü sesinden dolayı bende bir var. Evet artık. öyle ama bak şu kızın tipi Instagram'ın keşfet abi. Ben sana Ta söyleyeyim. Tabii canım. Yani in in Instagram keşfette karşıma çıkan tüm estetikli kızların tipi böyle. Evet. Aynı model yani dudak aynı, makyaj aynı, kaş aynı. Aynı. Evet. <laughs> ben buna hastayım. Baba, evet bu güzel kadın. Yani bunun bir tane de Çağatay'la bir reklam filmi vardı. Evet evet. 18 kere izledim yani. Maşallah. Maşallah var. Allah nazarlardan. <laughs> sen, sen beni uzak dolu sevmiyorsun. Ben sevmiyorum abi. Musa. Bir güzel yani. Olur. Olur. Olur ama kendini doğal bırakmayı tercih etmiş. Ama bak bunun burnu sanki bir şey gibi. Yok bu yandan burnu kemerlidir de. Ee, bak bu kız şu an istese o burnunu da yaptırır. Şu kaşlarını gözünü yukarı doğru da çektirir. İşte o Instagram keşfete düşer. Güzel de bir kız olur ama standartlaşır. Henüzden evet. azından doğal Trabzonlu, bu. Bu Trabzonlu bu abi. Trabzonlu abi diyor. <laughs> Net Trabzonlu bu arada. Hadi diyor Armas. 9. 8. Aa, 10 falan diyor. <laughs> Gitti <Gide> uzaklaştı. <laughs> Tuğba büyüksün. Tuğba Büyüküstü'n de şeydir yani ağır başlı duruşu falan şey bir kız ama donuk biraz. Evet yani 29 olmaz. 50 derdi dolaşabilir. 3, 1, eksi 3. 3. 1. Var ya geisha cosplay yapsa ya, ağzına sıçarsın. Gece ya. sana ya. harakiri çektirin. <laughs> <lan. gülüyor> Suzi. Vay. Bak. Farklı. Ya bu var ya. Farklı anladın mı? Burnu, dudağı gözlerinin konumu falan. Hiç anlam veremem o tiplere de babet köpeği olursa. <gülüyor> <gülüyor> Net. Crystal Jung. Hung. Hung. <laughs> <laughs> yani. Tatlı tatlı bak çok bak. Evet. <laughs> Geldik. Cennet mahallesi geldi ha. Tamam. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Riya neyin 110 kilo olmuştu. Zayıfladı mı lan o? Abi bilmiyorum da bak şuraya bir cennet mahallesi Riyan'la yazsana. <laughs> Biri Allah'ın için bak bana geçen attılar koptum ya. Cennet mahallesi mi? Riyan'la yaz. <laughs> ya şuna bir baksana abi şu sırıtır mı Allah'ın için ya? <laughs> kaçırım mı? Hadi bakayım. Hadi eyvallah. Nerenin, nerenin. Ya var ya bak. Bu da dünyada tartışma konusudur yani. Rihanna güzel mi, çingene mi? Rihanna güzel bu arada güzel ya. Güzel yani, geldi. Bak, Ancel Özür'ü hep söylerim ki çok kişi beğenmez böyle her ama ben bu kadını çok beğenirim. Bu kadını beğenmeyen varsa... Var, var. Kim ya yani çok var. Mek, mek falan diyen çok insan var. Kadın güzel kadın abi. Ben de artı dokuz, on veriyorum. Samet bir çık aradan oğlum sen ne? <laughs> bu mesela yani kus ya işte yok baba anlatabiliyor muyum? Miranda Kerr... çok şey. Hani tam güzel kadın. Güzel kadın. Güzelliğini tartışmıyorum şu an ama evet. böyle ama ki şey kimi kadın vardır senin direkt gözüne hitap eder. Böyle evet. bu mesela Miranda Kerr, o değil benim için. Değil. Yani. çok güzel kadın güzel ama güzel. o değil. Evet, evet. Artık yani gelse yamulursun ayrı konu da. Yoksa yani çirkin diyemezsin. Bak mesela bu hoş kızmış. Peki şey dikkat ettin mi? İki kadında bir Asyalı çıkıyor. Evet. Ya bu kadın çirkinim diye aynaya kafa atmış. Bu kadın nasıl buraya koyuyorlar ya? Selena Gomez. Niye ergenlerin şeyi lan o? Ya işte zaten belli yaş kitlesi. Al işte cennet mahallesi Ferhat'ın <laughs> şey pembe'nin kızı bu da. Bu asmalı konak kardeşim. bu <laughs> asmalı konak. Bu Özcan Deniz'e bakıyor şu an. Abart. Emma lan. Watson. Abart. Küçükken çok tat büyüdükçe bir kız bir çirkinleşti lan. Bu dişlerini fırçalamıyor. Chatte <laughs> bize triggerlanan çok insan var şu an. Ya bu Bollywood'da... Evet, o, o konseptle bak olaya. Evet, yani beğeniliyor demek ki dünya çapında. Mesela bu iyi mi? Çok, çok şey değil mi abi? Yani sanki hani bir tazdikli suyla harbiden bana benziyor. Ya ben bu arkadaşları çözemiyorum. Yani bu arkadaşların after before'larını izlediğim günden beri <laughs> hiçbir şey söyleyemiyorum abi. Yani makyajlarını yarım yüz yapıyorlar. Buraya yapıyor, buraya yapmıyor. Ya i̇nanamazsın ya, böyle böyle bir değişim yok. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ha katana karı bu işte burnu aşağı. <laughs> Aa, severiz, severiz, severiz. Ama o pozisyondan sonra. Hangi pozisyondan? <laughs> güneşe doğru. Ha gözler yaşlı. Sen, sen yok muydun abi dublör sen <laughs> Ben değildim kardeşim. Lestikejora. Kejora ondan sonrası Asya'ya gidiyor. Yani e niye ilk olsun. onda he. Abi bu kadın nasıl üç ya? Kaç olması gerekiyordu? 1 olması gerekiyordu. Ya yürü git ya ben de bu kadını beğenmiyorum nasıl ya. Beğenmiyorsun Vallahi ya? beğenmiyorum nasıl ya? ya. Ya Barbara Padwin tamam. Manika Bellucci ile 100 yaşında takılıyor. Ya abi. arkadaşlar bakın kadın çirkin diye iddia etmiyorum. Kadın çok güzel bir kadın ama Bak Barbara çok güzelden değil. Barbara çok çekici abi. Ya ben ayrı coşuyorum Üzerime 3 koca az. Daha çok kavat olacağım. Daha çok godoş olayım. Ben fenayım yani. Yani depo kapatı kudu. Bundan <laughs> iyi değil yani. Kimse kusura bakmasın. Bir kimmiş? What? Ee... <laughs> Bu bir mi? Evet abi. Yani Ander Çel'i bir yaptılar. Az bayrakları az. Az. Eğit be. Eğit be Çel be. Helal lan. Potiko tokatlayıp gelmiş buraya kadar. <laughs> hoş kız ama. Evet hoş. Hoş kız güzel kız yani. Güzel kız. Şimdi ağır komediyi izleyeceksin. Şimdi erkekleri çok kızlar Abi. kızlar hazır mı